Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte dizi çekmiyoruz. Biraz sesimi kaldırayım duyun diye. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dizi çekmiyoruz. Şey çekiyoruz. Hiçbir şey çekmiyoruz bugün. Canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Canlı yayınıma gelmenizi istiyorum. Çünkü çok sıkılıyorum. Ben de bir şey çekeyim dedim. Arkadaşlar gerçekten çok sıkılıyorum. Öyle böyle değil. Çok sıkılıyorum ben. Gelirseniz çok çok sevinirim. Hatta 20 bu video yüklenene kadar şey yapacağım arkadaşlar. Hatta direkt yüklendiğinde bir iki dakika geçer ve sonra açacağım. Arkadaşlar gelmeyi lütfen gelin arkadaşlar. Of aman boştur gelmeyeceğim falan demeyin arkadaşlar. Birlikte tanışalım istiyorum. Konuşalım. Toca Boca üzerinde konuşmak istiyorum. Yani her şeyi konuşmak istiyorum yani. Ne söyleyeyim yani şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum ama yani birlikte konuşmak bana çok iyi geliyor. Yalnızlık bana hiç sevmiyorum yani yalnızlığı arkadaşlar. Hep de yalnızım ama ben. Hep yalnızım arkadaşlar. Onun için canlı yayını bir iki gündür açıyorum ama bazılarınız gelmiyor. En sevdiğim kişi ne biliyor musun arkadaşlar? Yese. Yese'yi çok seviyorum ben. Arkadaşlar sizi de çok seviyorum ama Yese bir ayrı bana gibi geliyor. Çünkü her canlı yayın yaptığımda Yese geliyor. Arkadaşlar lütfen bana kızmayın ama Yese'yi çok seviyorum arkadaşlar. Ama sizi de seviyorum. Sizi de hepinizi de çok seviyorum. Lütfen bana kızmayın. <laughs> Yese'yi çok seviyorum ben. Ama arkadaşlar sizi de çok seviyorum. Ama canlı yayına gelirseniz tanışırız. Mesela ben ve Yese falan hepsi tanıştık. Diğeri de Derya mıydı neydi bilmiyorum, adını hatırlamıyorum işte. Yani birlikte tanışmamızı istiyorum, konuşmamızı. İşte canlı yayında çok sıkıldığım için şey yapıyorum ben. Daha bu uykudaydı değil mi? Neyse bunu koyayım. Canlı yayında hepimizin konuşmasını istiyorum. Yani gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yani bu video yüklensin öyle ben canlı yayın yapacağım yani bir iki dakika sonra. Ay bu da çok tatlıymış ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yani belki dizi hakkında da bir şeyler konuşuruz biz. Bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Neyse görüşürüz. Bu arada bir şey diyeceğim. Şey dedi ya, adı neydi bunun? Yese.
Play Store'dan yükleyebilirsin bu arada video kaydedici. Benimki de hep duruyordu. 10 kere falan çektim, olmadı biliyorum. Yani video kaydedici deyip çekebilirsin yani. Sonra da bakın benimki de böyle. Bakın şurayı görüyor musunuz bilmiyorum ama şu ekran durdurucu bakın durdu işte. Şu birinci zaten böyle kapatıyorsun. Yani kapatıyorsun. En sondaki de ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Neyse inşallah yani öğrenmişsindir. Bilmiyorum, belki diğerleri öyle dile değildir. Nasıl <laughs> arkadaşlar, lütfen imha etmeyi unutmayınız. Geliniz. Lütfen. Canlı yayınıma gelin artık ya. Çok sıkılıyorum. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.